İngilizler Fransızlarla beraber Avrupa kıtasını sömürmeye çalışıyor. Ve muhtemelen listede sizin imparatorluğunuz da var. Bunlara karşı bir müttefiklik kurmalıyız.
Ha. Müthiş fikir olamam. Zaten o siyah çaydan uzun zamandır bıkmıştım.
O zaman kulübümüzün adını Üçlü Müthiş Süper İmparatorluklar Kulübü kuralım.
Şu çöp Avusturya'da olmasaydı daha iyi olurdu kulüp ama.
Ne diyorsun lan sen? K***lavı.
İşin içine s**matıra sensin. Beni Balkanlardan çıkardın. Slavlar benim.
Başlarım ulan sen Avrupa'daki saçma genlerine. Çakma bol piç.
Seni geberteceğim bir gün var ya, elini düşeceksin.
Pekala. Kavgayı bırakalım lütfen. Kendi içimizde değil, karşı taraftakilere karşı birlikte olmalıyız.
Ama bak, ben bu saatten sonra sizinle beraber olmam bak.
Siyah çay ve rakı gibi.
Seni kimse istemiyor burada. Yürü git.
Yürü git be. Ben bundan sıkıldım. Bak görürsünüz, İngilizlerle Fransızlarla müttefik olacağım ben.
Hayır, bize güven bak lütfen. Git buradan.
Ağlayacaksınız.
Hiç kimse seni umursamıyor. Ne? Aferin lan gerizekalı. İyi iş çıkardın cidden. Artık gitti. Yerini tutabilecek başka birisini bulmalıyız. Ve bu sefer mızmızlanmak yok. Öf. Ciao. Kulüp yaptığınızı duymuştum da. Katılabilir miyim? Ha. Katıldım bile eski İtalyan dostum. Senin gibi birine zaten çok ihtiyacımız var. Teşekkürler. Tanrım, neden bu adam? Yani neden bu adam, tamam mı? Hadi ama deniz gücünden yararlanabiliriz. Hem onu kandırmadıkları sürece bir şey yapamaz ki. İhanet et, daha fazla toprak kazan. Bunu biliyorum. Müttefiklerin ihaneti ve imparatorluğun çekişi. Bundan sonra kimse Avusturya'yı canını acıtamayacak. 20 yıl sonra. Bana katıl. Senin canını hiçbir zaman bir daha incitmeyeceğim. Hayır. Evet.